Saygıdeğer başkan, çok kıymetli divan, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, aziz İstanbullular, bildiğiniz gibi Türk aşıklık geleneğinin büyük temsilcilerinden belki de en büyüğü olan Aşık Veysel'in ellinci yıl dönümü münasebetiyle ülkemizde ve UNESCO'da anma, kutlama yıl dönümleri programa alınmıştır. Dolayısıyla ülkemizde ve dünyada anlatılacak ve tanıtılacaktır. Bu münasebette Kültür ve Sanat Komisyonu Başkan Vekili olarak şahsım adına gündem dışı söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlamadan önce sizleri saygıyla, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Bu yıl içinde dünyada tanınan, bilinen halk ozanı olan Aşık Veysel'in e, arı duru bir dille yazdığı şiirlerinde yansıttığı vatanseverlik, hoşgörü, yaşama sevinci, sevgi, birlik, kardeşlik içeren aydınlık mesajları dile getirilecek ve fikirleri paylaşılacaktır. Sivas'a Aşıklar Yatağı denir. Pir Sultan Abdallar, Ruhsati Babalar, Sefil Selimiler ve en son aşığımız Aşık Veysel gibi ozanların yetiştiği bir vilayettir Sivas. Tek bir satır okuyamayan, yedi yaşından sonra dünyayı sadece gönül gözüyle görebilen Aşık Veysel de dünya olaylarını derin bir olgunluk ve bilgelikle yorumlamış, halk edebiyatımızda çok güzel eserler kazandırmıştır. Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelen Aşık Veysel, bir bilge olarak halkının duygu ve düşüncelerini, toplumsal sorunlarını şiirlerinde konu yapmış, şiirleriyle adeta milletimizin sesi ve tercümanı olmuştur. Cumhuriyet ozanı olan Aşık Veysel, Atatürk milliyetçiliğini, vatanseverliğini benimsemiş, Atatürk'ün çağdaşlaşma hareketini yürekten özümsemiş, bunun en güzel kanıtları şiirleridir. otuz dokuz yaşında Türkiye'nin İhyası Hazreti Gazi mısralarıyla başlayan ilk şiirini Cumhuriyet'in onuncu yılı için Mustafa Kemal Atatürk'e yazmıştır. Cumhuriyet Destanı adını da verdiği bu şiiri Atatürk'e okumak için yol arkadaşı İbrahim'le birlikte e, aylarca yürüyüp üç ay içerisinde Ankara'ya gitmiş ise de Atatürk'le görüşme fırsatı bulamamıştır.
Cumhuriyet Destanı yeni kurulan Cumhuriyetimizin halk gözüyle nasıl göründüğünü çok iyi anlatan bir şiir olması nedeniyle o dönemde Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde halk şiiri değil, halk şuuru manşetiyle üç gün üst üste yayımlanmıştır. Bu şiirin ilk dörtlüğünü paylaşmak istiyorum. Yürüyelim Atatürk'ün izine, boş verelim kuzgun, bozguncular sözüne, göz atalım şu dünyanın hızına, yürüyüp hedefe varalım kardeş. Veysel'in şiirleri birlik, beraberlik, sevgi ve hoşgörü kaynağıydı. Bütün iyi niyetli babacan insanlarımız gibi o da yalanın, hilenin zararlarını işler, ahlaklı e, olmanın erdemini yansıtırdı. Çalışmayı öğütlerdi, çalışmanın güzelliğini anlatırdı. İmkansızlıklar içerisinde yurdun dört bir yanını gezmiş, oraların güzelliklerini, sıkıntılarını, çilelerini sazıyla dile getirmiş. bin dokuz yüz kırk dört yılında Erzincan'a gittiğinde bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi için şöyle sesleniyordu. Bahar gelir güller açmaz bağında, kainat uykuda hep yatağında, bir seher vaktinde uyku çağında, feryadı dağlardan aşan Erzincan. Azerbaycan'ın ünlü şairi Profesör Doktor Vahap, Bahtiyar Vahapzade Aşık Veysel için şunları yazıyordu. Yunus Emre'den yedi yüz yıl sonra Türk halkının bağrından Aşık Veysel'in sesi yükseldi. yirminci yüzyılda Aşık Veysel'in dilinde Yunus Emre konuşmaya başladı diyordu. Aşık Veysel'in bir başka özelliği tarım mücahidi olduğu ve toprak sevgisini, ağaç sevgisini şiirlerde yansıtmasıydı. O köylerinin burada ağaç yetişmez, bağ bahçe olmaz diye alay etmesine rağmen köyünde meyve bahçesi, sebze bahçesi yetiştirmiş, içerisinde kayısıdan, kiraza, elmadan, cevize her türlü ağaçlar yetiştirmesini başarmıştı. Veysel'in meyve bahçesi köyün gurur kaynağı olmuştu. Veysel'dir, toprak ona bunca cömert davranır da Veysel boş durur mu? Dost dost diye nicesine sarıldım, benim sadık yarım kara, yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum, benim sadık yarım kara topraktır diyecekti. Türküleri plaklara alındı, şiirleri başta Ülkü dergisi olmak üzere birçok dergilerde yayımlandı. bin dokuz yüz elli iki yılında ona büyük bir jübile düzenlendi. bin dokuz yüz elli üç yılında hayatını konu alan karanlık ve milli birliğimize katkısından dolayı vatani hizmet tertibinden kendisine maaş bağladı. Aşık Veysel Türklüğüyle de övünürdü değerli arkadaşlarım. İstemem dünyanın saltanatını, süslü giyimini, Arap atını, bilirsem Türklüğün var kıymetini, vatanım, milletim bana kafidir. Aşık Veysel'in vatan şiirini de yüreğinde duyarak bunu da şiirlerinde yansıtmıştır. Vatan bizim, ülke bizim, emin ol ki her çalışan kol bizim, ay yıldızlı bayrak bizim, mal bizim, Aşık Veysel övünerek, överek.
Eşi Gülzar Hanım, Aşık Veysel için bir atayı göremediğine, bir de vatan hizmeti için askere gidemediğine çok üzüldüğünü belirtmektedir. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda askere gidemeyip köyü Sivrialan'da kadınlar, yaşlılar ve çocuklarla birlikte kalmış olması onu derinden etkilemiş ve duygularını şöyle ifade etmiştir. İftihar ettiğim büyük muradım, Türk oğluyum, temiz Türk ecda ecdadım. Şehit ismi yazılsaydı soyadım, kanım ile mezarımın taşına diyecektir. Değerli dostlar, çağımız gaflet çağı değildir. Çağımız bilim ve teknoloji alanlarında büyük ilerlemelerin kaydedildiği enformasyon çağı, bilgi çağıdır. Aşık Veysel'in bu gelişmeleri gönül gözüyle çok önceden nasıl gördüğünü bakın şu dizelerinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Devri Cumhuriyet asrı yirmi. Uyan bu gafletten uyuma yurttaş. Dünya ayaklanmış aya gidiyor. Uyan bu gafletten uyuma yurttaş diyordu. Daha da önemlisi Veysel, Veysel gafletten kurtulmak için oku diyor, okul diyor, eğitim diyor, çocukları yetiştiren kadınlarımızın kadınlarımızı okutunuz diyor. Aşık hiç okula gitmemiş fakat o dönemde Sivas Milli Eğitim Müdürü olan Ahmet Kutsi Tecer aracılığı ile altı tane köy enstitüsünde öğretmenlik yaparak eğitimin ve öğretimin önemini, önemine dikkat çekmiştir. Gene şiirinde dünyanın en zengin aklını gördüm. Sermayesini sordum, dedi ki okul. İnsanlığa hizmet yaptığı, yaptığım yardım, merhametim, duygum, dedi ki okul. Cahil insanlar için de bir şiirinde bakınız ne diyor. Aldanma cahilin kuru lafına, kültürsüz adamın külü yalandır. Hükmetse dünyanın her tarafına, arzusu, hedefi, yolu yalandır. Aşık Veysel'i aşıklık geleneğinin içerisinde sadece bir ozan olarak görmek ona haksızlık olur. Aşık Veysel her bir şiirinden bir kitap çıkacak kadar bilgi derinliğine sahiptir. O bana göre modern çağın bilge bir kişisidir. Ülke olarak yüz yılda yetişe, yetişebilecek bir değere sahip olduğumuz için çok şanslıyız diye değerlendiriyorum. Devletimiz Veysel'i yaşatmak için adını okullara, parklara vermiş, onun doğup büyüdüğü mezarının bulunduğu Sivrialan köyündeki evi Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından müze haline getirilmiş, Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi hayata geçirilmiş, köyde adına bir de orman oluşturulmuştur.
Aşık bin dokuz yüz yetmiş bir yılında hastalandığında çocuklarını yanına çağırmış ve şöyle bir vasiyette bulunmuştur. Ben öldükten sonra üzerimde otlar bitsin, çiçekler açsın, taş ve çimento ile kapatmayın. Mezarımda biten otlardan koyun yesin et olsun, kuzu yesin süt olsun, arı götürsün bal olsun. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yirmi bir Mart'ında getirildiği köyü Sivrialan'da vefat eden Aşık Veysel'imiz ölmeden önce de o bilinen şiiriyle dostlarına seslenmiştir. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş kimler gülecek, Murat yalan ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir, Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Bilgi çağı ve evrensel değerler ile bağdaşam, bağdaşmayan mezhep kavgalarının yarattığı acı sonuçlara derinden üzülen Aşık Veysel, bu kavgaların son bulması halkımızın birlik ve beraberlik içinde yaşaması için şiirler söylemiş, dil, din, ırk, mezhep ayrımı gözetmeksizin insan onurunu ön planda tutmuş ve bu konularda fevkalade hassasiyet göstermiştir. Aşık Veysel Cumhuriyet'in temeline konulacak en tehlikeli dinamitin ayrılıkçılık olduğunu biliyor ve görüyordu. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan bu günlerde gelin hep beraber onu hatırlayalım. Aşık Veysel'imizin kardeşliğe, hoşgörüye ve insan olmaya adanmış o meşhur dizelerini. Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemindir mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kürdü Türkü Kergezi, hepsi Adem'in oğlu kızı. Beraberce şehit ve gazi, yanlış var mı neresi? Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak, hakikatte yüz karası. Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası. Değerli arkadaşlarım, sözlerimin sonuna gelirken bakınız, yani çok kısa bir dediğim gibi değerlendirmesini daha Aşık Veysel'imizin sunup huzurunuzdan saygıyla ayrılacağım. Bana göre Aşık'ın en güzel şiirlerinden biri olan bu şiir, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi gibidir. Ve bu şiir yirmi birinci yüzyılda insanlık idealine ışık tutar mahiyettedir. Dinlerin, mezheplerin, inançların birbirine alabildiğine hoşgörüden uzak ve acımasız davrandığı günümüzde Veysel'in bu kavgaların son bulması halkımızın birlik ve beraberlik içinde yaşaması için elli yıl önce söyledikleri bugün de yolumuzu aydınlatmalı ve bizlere rehber olmalıdır. İşte bu duygu ve düşünceleri benimseyen insanlar sayısı arttıkça Veyseller çoğalmış ve ülkemiz daha da güzelleşmiş olacaktır.
Bu nedenle Aşık Veysel'in geleceğimizin garantisini oluşturan genç, gençlere iyi tanıtmalı, onun dizelerinde yer alan öğüt ve gerçeklerin genç kuşaklara aktarılması devletimizin ve milletimizin en önemli görevlerinden biri olması gerektiğini düşünüyorum. Gözleriyle göremediği dünyayı kalbiyle görmüştür. Karanlık dünyasından o bize devamlı ışık tutmuştur ve tutmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle Aşık Veysel'imizi sevgi ve saygıyla, rahmetle anıyor, ruhu şad olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet İsmail Bey, teşekkür ediyoruz. Bizler de büyük ozanımızı rahmetle anıyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Mehmet Can Erdündar'ı